Evet arkadaşlar, <clears throat> Game Soldiers'tan ben Enes. Artık zaten böyle giriş yapmayacağım. Bu yeni artık. Arkadaşlar bugün sizler CSGO'da 24 lirayla envanter dizme yapacağım ama bu 24 lira tam 24, yani tam envanter değil. Ondan sonra lütfen bana kızmayın. Yani tam envanter değil bu. Şuraya geçelim de. Burada daha iyi, tamam. Şuraya geçelim. Arkadaşlar şimdi güzel bir FPS aldım, bir yere geçersem güzel olacak. Ha. Şimdi ben FAMAS falan kullanmıyorum. Ben size kullandığım silahları göstereceğim. Ama siz isterseniz zaten bunları aldığımız sonra bir 4 lira kalıyor size. O 4 lirayla istediğiniz gibi silahlar alabilirsiniz. Ben bunları aldım. Arkadaşlar öncelikle M4 A4 Ejderha Kral. İsterseniz de bir dakika hemen Ejderha Kral istemiyorsanız ve benim kırmızı bir skinim olmasını istiyorsanız diyorsanız çöl saldırısı alabilirsiniz. Bu da görevde kullanılmış ama şuralarında bayağı bir şey var. Bu 9 lira aldım ben ama şimdi 8 lira 8 lira 69 kuruş. Bu 6 lira nokta 49 ama ben bunu da 8 liraya aldım, haberiniz olsun. Bakın bunları göstereceğim. Bunlar arkadaşım, bunları arkadaşıma vereceğim. Şunlar değil, bazıları benim. Şu falan arkadaşıma. Bunlar benim yani. Hemen bir göstereyim. Ah, no clip. Şimdi arkadaşlar M4A4 ama bence en güzel skin, yani çöl saldırısı o kadar güzel değil. Bence M4A4 daha güzel. Hem benimkinde NB2 şeyi de var. N100 bilmem ne imzalı kap şeyi. Bence güzel. Güzel yani. Güzel bir skin bence. Hadi atalım bunu. Şimdi sıra geldi SSC. SSC zaten bu benden oyundan düşmüştü. Siz de isterseniz alabilirsiniz. 5 kuruş falan. Biraz ses fazla, ben sesi kısayım. İnşallah sesi güzel geliyordur. <clears throat> Arkadaşlar bildiğiniz gibi yeni bir kanala geçtik. 2 günde 14 abone olduk. Herkese çok teşekkür ederiz. Bir de AWP solucan tanrısı var ama arkadaşlar isterseniz Pit Viper, yani neydi onun Türkçesini, ha, çıngıraklı yılan alabilirsiniz. Pit Viper. Pit Viper daha pahalı, daha iyi diyorlar. Ama benim için ikisi de fark etmez. Benim zaten şu an 9 liram var. Onun yarısı zaten 2 lira 3 lira arkadaşımın.
Arkadaşlar bizi çok kötü kazıkladılar ya, biliyor musunuz? Ne oldu biliyor musunuz? Anlatayım size. Arkadaşlar bir gün işte 1 Nisan'dı ya. İşte yabancı bir adamın biri 1 Nisan şakası yapmış CSGO ile ilgili. Yeni güncelleme geldi. Artık kırmızıları şey yapıp bıçak alabiliyoruz. Trade'leyebiliyoruz. Trade, takas kontratı yapabiliyoruz. Biz de inandık buna şahsen. Çünkü ben baktığımda kırmızıların fiyatı kötü bir skin de olsa bayağı bir artmıştı. Bir ara o çöl saldırısı 12-15 liraya falan çıkmıştı. Ben dedim sanırım böyle bir şey var. Sonra arkadaşım söylemişti zaten bana bunu. Sonra işte yaptık. Sonra öyle bir şey olmadığını, 1 Nisan olduğunu öğrendik. Ve ondan sonra bütün eşyaları sattık. Bayağı bir zarara girdik zaten. O yüzden <clears throat> bayağı bir zarara girdik. Arkadaşım da ben de bayağı bir envanteri vardı onun. O da çok zarara girdi. Ben de çok zarara girdim. Olsun, zararı kapatmaya çalışıyoruz şu an. Solucan tanrısı isterseniz Pit Viper'ı da alabilirsiniz. Şu an bu 9 lira falan, böyle bir 10 lira etti. Ben daha demin bunları hesap makinesinden topladım. Bir şey diyor. Arkadaşlar P250 Franklin. P200 Franklin bence çok güzel bir skin ama isterseniz paramı ben buna kıyamam. İstiyorsanız çok hoşuma gitmedi. Supernova da alabilirsiniz arkadaşlar. Supernova da çok sevdiğim bir skindir ama şimdi dolarlı molarlı canım güzeldi yani. Güzel sevdim. Tamam. Daha ne var? Bir de bu var arkadaşlar. 57 Retro bilmem ne. Bu da güzel bir skin. Ben bunu kaç lira? 1.85'ti diye hatırlıyorum. <clears throat> Bütün zaten her şeyin şey yapacağım. Yeniden söyleyeyim. Bu 9 şu an 8.69. Bir dakika. Hemen bakabilirsem çok sevineceğim. Bir bakayım hemen sizin için. Şu an siz göremiyorsunuzdur belki de. Ama belki de Bandicam çekiyordur. Hemen şuradan envanter. Arkadaşlar fiyatı da artmış olabilir. Bakayım. 9 lira 11 kuruş arkadaşlar M4A4. Solucan tanrısı ise 2 lira 58 kuruş. Bayağı bir eksilme var. Eskiden 3 lira falandı. <clears throat> Öbürlerini de göstereceğim. Ha, ben şunu göstermedim lan. Ha. Arkadaşlar ben USB-C kullanıyorum. P2000 kullanıyorsanız size StatTrak Field dişi önerebilirim. Ben USB-C böyle sade bir skin, yani ben siyah çok seven bir insanım. Ve yani bu da hoşuma gitti o kadar. Belki muhafız alabilirim, haberiniz olsun. Muhafız alırsanız paranız tam yetmekte. 24 liraya tam benim şöyle tam kullandığınız silahları alabilirsiniz. Ama ben FAMAS falan da kullanıyorum derseniz ister FAMAS ister istediğiniz şeyi alın. Ama ben genellikle FAMAS çok kullanmadığım için böyle P90, P90 alamadım. Çünkü Alacaktım da bunları da göstereceğim. Bunlar arkadaşımın ama zaten bunlar da 24 liranın içinde her türlü şey oluyor. Boş verin. En fazla 26-25 lira tutuyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. En fazla. Bu da 1 lira. Bir dakika bakayım hemen. Bu da 1 lira 43 kuruş. 1 lira olduğunu hatırlıyorum. Franklin kaçta? 2.85 dediğim gibi. Bu da 1.86. Öyle. Şimdi şeye geçelim. Nedir o? T'ye geçelim arkadaşlar. T'de Gloxu Elementali var ama bu benim değil, arkadaşlarımın, öylesine kullanıyorum. Ben de alacağım. Eskimiş alacağım ben. Zaten ben... Ne lan bu? Ha, dışarıdan geliyormuş. Ses geliyor bir an. Şey oldum. Hiçbir türlü bir şey yok. Sadece bu var. Ve burada zümrüt çizgili var arkadaşlar. Çok güzel bir skin. Bence söylerim yani. Çok güzel bir skin. Haberiniz olsun. Yani güzel bir skin. Ben çok seviyorum zümrüt çizgiliyi. Bu da kaç liraymış? Kaç liraymış? 3.27, çok da pahalı değil. Yani skin'e değer. Arkadaşlar bu kuruşlarda bir şey ama güzel bir skin. 12 kuruş. Atalım. Kum küreli 6 kuruş. Baş kaldırısı 23-24 falan. Daha ne kaldı? Daha bir şey kalmadı arkadaşlar. Ha doğru. <clears throat> Bu elma şekeri ise 16 12 kuruş falandı. Bu da 6 kuruş. İstediğiniz gibi dizebilirsiniz. Elma şekeri ise bu da sanırım 13 13 14 kuruştu falan. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala dediğim gibi birkaç arkadaş katıldık. 7 kişi falan. Haberiniz olsun. Bu ilk CSGO videomuzda 24 lira, 25-26 lira ile envanter nasıl dizilir videosuydu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşçakalın.